Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli dostlar, Rusya'dan Amerika'ya gözdağı geldi. Gücümüzü test ediyorsunuz. Üstümüze gelirseniz tüm gücümüzle vururuz dedi. Rusya'nın Amerikan Büyükelçisi Antonov, NATO'nun Karadeniz'deki eylemlerinin Rus ordusunun ve donanmasının mukavemetini test ettiğini belirtti. Rusya'nın Amerikan Büyükelçisi Anatoly Antonov'un Büyükelçiliğin Facebook hesabından yapılan paylaşımında NATO'nun Karadeniz'deki eylemlerinin Rus ordusunun ve donanmasının mukavemetini test ettiği, bunun boşuna zaman ve güç kaybı olduğu ifade edildi. Sputnik'in haberine göre Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba'nın yaptığı görüşme sonrasında yapılan açıklamada, Washington'daki bugün yapılan toplantının Karadeniz sularındaki gerilimin sert bir biçimde tırmandığı döneme denk gelmesi endişe verici. NATO'nun deniz ve hava kuvvetleri ordumuzun ve donanmamızın gücünü test ediyor. Bu boşuna zaman ve güç kaybıdır. Rusya sözümüzü dinlemez ve provokasyonlarına devam ederse tüm gücümüzle vururuz ifadelerine yer verildi. Washington'un Kiev'i silahlandırma planlarının Donbas'taki gerilimi azaltmaya yardımcı olmadığına dikkat çeken Antonov, söz konusu planların Ukrayna'nın güneydoğusundaki durumu daha da ağırlaştırdığı konusunda uyardı. Açıklamada Kiev rejimine silah tedarikiyle ilgili planlar Ukrayna'nın güneydoğusundaki durumu daha da ağırlaştıracak. Kiev'in savaşı durdurmaya zorlaması için bir fırsatın daha elden kaçtığına inanıyoruz dedi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba, Ukraynalı heyetin diğer üyeleriyle birlikte dün Washington'u ziyaret ederek iki ülke arasındaki yeni stratejik ortaklık anlaşmasına imza attı. Görüşmede Blinken ayrıca Kiev'e ölümcül silahlar da dahil olmak üzere askeri yardım yapmaya devam etme sözü verdi. İmzalanan anlaşmanın bir dizi zararlı slogan olduğunu savunan Antonov, odak noktasının gerilimi azaltmak değil, durumu daha da kötüleştirmek olduğu açıkça görülüyor. Ayrıca hemen hemen her satırda Rusya ile zıtlaşmaya yönelik jeopolitik bir yükleme mevcut vurgusunu yaptı. Rus diplomat, Washington'un Kiev'i NATO'da görmeye yönelik her türlü planlarının Moskova için kabul edilemez olduğunun altını çizdi. Değerli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.